Ulan bir gün daha sabredemediniz. Olay çıkardınız ha.
Yo, yo, Selim abi ben o karıları tanıyorum abi. Pardon yenge. O karılar yollu karılar abi. Bizi kumpasa getirdiler.
Evet abi. Ben de bana vuran lavuğu çok iyi tanıyorum.
Ne lavuğu ne tavuğu ya. Herifler resmen façanızı aşağı aldı sizi. Lan oğlum Sebo, nerede kaldın sabahtan beri?
Anca be abi. Öyle bir liste yapmışsınız ki dinamitler, telsizler falan. Ya bunları ayarlamak için adadaki bütün gayrimeşru adamlarla tanışmak zorunda kaldım neredeyse.
Neyse tamamladım bari.
Tamam olmaz mı abi? Hepsini toparladım.
İyi o zaman. Kalkın arkadaşlar. Action zamanı. Gidiyoruz. 25'lik verir misin? Tamam.
Pardon. İçerideyim.
Kart.
Abi Roberto Carlos bizde. Bu sene kesin şampiyonuz.
Görecekler.
Yok ya.
Buyurun beyler.
Elektrik arızadan ana santrali kontrole geldik.
Arıza talep kağıdınız yanınızda mı?
Evet. Bilge Hanım'ın talebi.
Elektrik arızadan geldiler. Bilge Hanım'ın talep formu var. Buyurun.
Kesin şampiyonuz ya. Ne diyorsun? Ya bak.
İşinizi çabuk hallediyorsunuz.
Tamam abi. Sağ ol.
Oh. Para aktarımından sonra konuşalım.
Tamam abi.
Sen şimdi uza biraz bakayım. Hadi.
7, 9, 2.
Kim varmış burada? <laughs>
Ay Faruk Bey! Ha, Faruk Bey! Korktum. Siz misiniz? Merhaba.
Gerçekten korkutuysam çok özür dilerim. Hayırdır? Niye bekliyorsunuz burada?
Yolu kaybettim. Sizi bekliyordum yolu sormak için. Ben ki.
Ne güzel. Yolu tarif etmeden önce odamda bir şeyler içelim mi?
İçelim de önce tarifi alsaydım. 8.
Tarif kolay. Buyurun. Buyurun efendim. İşte benim odam.
Aa, çok güzelmiş. O zaman ben bir içki hazırlayayım.
Rica ederim, ben hazırlardım canım.
Olur mu hiç öyle şey Faruk Bey? Yani inanın elimde değil Faruk Bey. Genç ruhum izin vermiyor.
Geisha ruhu ha?
Böyle hep hizmet etmek istiyor. Hadi bakalım.
Çin çin.
Çin çin.
Anahtarı aldım. Operasyona başlayabiliriz.
Tezcan. Tezcan.
Efendim abi.
Sıra sende oğlum.
Tamam abi. İyi akşamlar.
Ver. Zeki. Ne alemdesiniz?
Şimdi hazırız.
Sen gidebilirsin kardeş.
Siz yeni misiniz?
Ha bugün başladım.
Bana bilgi gelmedi, ben bir sorayım.
Birader ben Bilge Hanım var ya bakın ben onun yeğeniyim. İstiyorsanız bir el sallayın da işinizden olmayın.
Hayırlısı olsun.
Sağ ol kardeşim.
Kamil. Sıra sende.
Geldik abi. Tam zamanında, tam zamanında. Yoksa havasızlıktan ölecektim.
Hazırız çocuklar.
Ben hazırım.
Faruk Bey siz ne yapıyorsunuz? Sizin bayılmış olmanız gerekiyordu.
Bayılıyorum ama sana.
Ha?
Gel kız buraya.
Ama ben sizin arkadaşınızın aşkıyım.
Yemişim arkadaşının arkadaşını. Gel buraya kız. Geçme.
Şimdi. Kesin. Operasyon başlıyor abi. Açsana kapıyı.
Ya Selim abi kapı elektrikli açmıyor.
Ne yapacağız?
Bir dakika abi. Şş, Kamil.
Kim o?
Kapıyı aç oğlum, benim Tezcan.
Nereden bileyim ben senin tezcan olduğunu? Parolayı söyle.
Kamil, ayar etmeyin lan beni. Aç şu kapıyı.
Okey Selim abi. Allah'tan Selim abi konuştu, yoksa tanımayacaktım Tezcan ha.
Parola ha, ben sana soracağım parolayı.
Hadi oğlum, elinizi çabuk tutun hadi.
Kamil, bu mu yaptın bomba?
K4 su bombası. Halis mulis Çin malı. Şimdi siz şöyle kaçılın da üstünüze su şişlemesin.
Ay ne azgın adammış. Canımı zor kurtardım vallahi. Ne gülüyorsun?
Elini çabuk tut Kamil. Kablo kısa.
Oğlum hadi, açacaksan aç artık şu kapıyı.
Ses çıktı mı abi?
Aferin lan oğlum. Açtın kasayı. Çabuk paraları toparlayalım. Maskeleri takın, maskeleri. Toparlayın, toparlayın. Alabildiğiniz kadar. Herkes alabildiği kadar alsın. Hadi yeter bu kadar. Yürü. Çıkıyoruz. Çıkıyoruz. Çıkıyoruz.
Selamun aleyküm.
Bol şans abi.
Teşekkürler oğlum.
Ne? Hırsız mı var dedi?
Gene ediyoruz hıyanete.